Skibidi okulu P T iki başlasın. Hocam notumuz kaç? Hocam sınavları okudunuz mu? Evet okudum. Kaç aldık hocam? Hemen herkese söylüyorum. G-Man seksen beş. Juggernaut elli. Titan T V Man doksan. Titan Kameraman yüz. Titan Speakerman doksan beş. Ya niye en düşük benimki? Ağlama lan, ben senden daha iyiyim. Kes lan sesini. De debe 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 dat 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 dat. Evet hadi zil çaldı, çıkabilirsiniz. Oğlum. Oğlum sen salak mısın? Niye benimle dalga geçiyorsun lan? Sana mı soracağım oğlum? Evet bana soracaksın. Evet bana soracaksın. Bak oğlum beni derlen... Bak oğlum beni derlendirme. İçinden geçerim. Geç lan. Gel lan bahçeye. Tamam lan. Faço. Mito. Gel buraya. Oğlum biliyorsunuz mu okula yeni bahçe yapacaklarmış. Harbi lan. Evet. Oğlum ne oluyor lan orada? Ay şimdi sıç. Lan şimdi işin bitti. Gel buraya. Hıa. Da Bismillahirrahmanirrahim. Bekle. Yanlış yaptım lan. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Puh.